Hocam köpek alım satımı yapmak ve alınan verilen para haram mıdır diye sormuş.
Yani bazı mezheplerde caiz değildir. Bazı hadis-i şeriflerde de
Maliki mezhebim zira itikadımca kelp tahirdir.
keptar o hepten temiz diyor. Efendim. Ama Hanefi mezhebinde kullanılması caiz olan köpeklerin satışı da caizdir. Kullanılması caiz olan ne demek? Ev köpeği olmayacak. Evdeki süs köpeği caiz değildir.
Yani süs köpeği.
Ancak bekçi köpeği, av köpeği gibi <coughs> bahçede dışarıda, ama dışarıda da süs için olmaz. Bir vazife, bir işlevi olacak. Böyle bir işlev için tutulan köpekleri dışarıda tutmak nasıl ki caizse bunu satmak da Hanefi'de caizdir. Şafii'de geçen de dedik yani direkt caiz görmüyor ama o da ben bundan faydalanmaktan vazgeçtim. O hakkımı sana verdim. Hakkından feragat parası gibi bir şey. Aynı yere gelir. Ama bazı usulü fıkıh kaideleri olduğu için o bu yoldan bu bu yoldan gitmek zorunda kalır. Kendi kaidesini bozmamak için. Ama süs köpeklerini kullanmak caiz olmadığı için satmak da caiz değildir.